Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda atmosferik motorlu araçlara göz atacağız. Biliyorsunuz ki çoğu araç artık turbo benzinli motorlara geçti. Çünkü daha güzel bir yakıt tüketimi, daha kullanışlı, daha performanslı, bununla birlikte daha düşük hacim ve daha fazla güç verisi elde etmek için turbo benzinli araçlar kullanılmakta. Lakin bazı markalar halen daha atmosferik motorlu araçlar üretmekte. Hep beraber gelin bu araçlara bakalım. Listemizde Honda Civic yer almakta. LPG ile de uyumu söz konusu. Zaten bunu da en çok cazibesi LPG ile uyumlu olması, daha düşük bir yakıt tüketimi. Ülkemizde atmosferik motor da sevildiği için LPG artı otomatik şanzımanıyla da çok popüler, oldukça da satış adedine ulaşmıştı zaten. Bir başka aracımız Toyota Corolla. Toyota Corolla da atmosferik motoruyla, bunun da LPG ile uyumlu olmasıyla birlikte ülkemizde oldukça kullanılmakta. Tabii ki aile arabası olarak da yeterli donanım olarak da fiyat performans olarak ortaya çıkmakta. Zaten yıllardır tutulan bir model olduğu için Corolla'da atmosferik kullanmak isteyenlerin listesinde en başta yer almakta. Bir başka aracımız Hyundai Elentra. Hyundai Elentra da atmosferik motora sahip. Bunun yanında biraz daha düşük olsa da 1.4 1.2 gibi i20 modeli var ve Bayon da 1.4 atmosferik motoruyla yer almakta. Tercih etmek isteyenler Hyundai'ye de tabii ki bakabilir. Bir başka aracımız Renault Megane. Renault Megane'ın 1.3 TC ve 1.5 DCI dizel motorları daha çok tutulmakta. Lakin tercih etmek isteyenler için 1.6 atmosferik motoru da Megane'ın mevcut. Diğer turbo benzinli ve turbo dizelli motorları kadar yaygın olmasa da 1.6 atmosferik motoru da mevcut. Bu sırada Renault'un Clio modelleri de var tabii ki. 1.0 atmosferik ve 1.2 atmosferik. Renault sembolleri de var. 1.2 atmosferik olarak da ülkemizde halen kullanılmakta. İsteyenler onlara da göz atabilir. Symbol tarzı araçlar biraz daha düşük kaliteye sahip olsa da isteyen kişiler bu modelleri de tercih ediyor. Bir başka aracımızın marka ve modeli de Fiat Egea. Egea de 1.4 atmosferik motoruyla tercih edilmekte. Oldukça da kullanılmakta. Lakin çok performans olmamasından dolayı 1.4 atmosferik motor aslında şu an çok sevildi diyemeyiz. Ama 1.6 atmosferik motora da sahip Egea'lar piyasada yer almakta. İsteyen onu da tercih edebilmekte. Evet, ülkemizde şu anda popüler olan turbo benzinli motorlu araçlar olsa da atmosferik motora sahip araçlar da yer almakta ve biz de bu araçlardan şu an en çok popüler olanlardan birkaç tanesini sıralamış bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de önereceğiniz atmosferik motorlu araçlar varsa yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.